Merhaba arkadaşlar, bugün size D J I Osmo Pocket üçü tanıtmaktan heyecan duyuyorum. Bu küçük cihaz benzersiz özellikleriyle ve profesyonel video çekim kalitesiyle sizleri gerçekten etkileyeceğini düşünüyorum. Osmo Pocket üçe şöyle başlamak istiyorum. dört K video çekimlerinde stabilizasyon olanında mükemmel bir cihaz. Bence şu anda piyasada rakibi yok. Osmo Pocket üç ile dört K yüz yirmi F P S'te videolar çekebiliyorsunuz. Slow motion çekimlerinizde çok başarılı görüntüler elde etmenizi sağlıyor bu cihaz dört K yüz yirmi F P S'te. İkinci özelliğine de gelirsek, bu cihazda iki inçlik döndürebilir ekran mevcut. Ekranı şu şekilde dikdörtgen bir açıda dönebiliyor açıldığında. Bununla normal standart video çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Dikey aldığınızda da dikey formatta da videolar çekebiliyorsunuz. Ekran tasarımı da gayet güzel olmuş. Dikey çekimde de üç K'da altmış F P S video çekebiliyor. Bu da sizin görüntülerinizi bozmuş olmuyor. Bu cihazdaki en etkili özellik ne derseniz gimbal olması üzerinde. Yani videolarınızda sarsıntıyı, titremeyi önlemenizi sağlıyor. Sesimi Osmo Pocket üçten alıyorsunuz. Hem de yürürken sabit bir şekilde gimbal'ın sallanmamasını görebiliyorsunuz. Bu yönden de güzel. Şu an hızlı hızlı yürüyorum. Sarsıntı yok. Zaten Pocket'ı düşünüyorsanız sarsıntı olmaması için alın derim. Sadece üç tuşla önü, üç tuşla da selfie moduna geçirebiliyorsunuz. O yönden çok güzel. Bu cihazda size Active Track altı teknolojisini anlatmak istiyorum. Yüz takibi, nesne takibi, bunları seçerek onlara odaklanıp, yani sarsıntı önlemeden, titremeden ya da sizin açınızı bozmadan, yani video açınızı etkilemeden çekmenizi sağlıyor. O da daha çok vlog çekenler için, yani kendilerine böyle sabitlediklerinde arkadaki doğayı ya da manzarayı kaçırmamak için ya da konuşurken videoda kameraya odaklanmak için sizin yüzünüzü takip etmesi çok güzel. Diğer tarafta ön çekimlerde geçerken bir nesneye odaklandığımızda, yani ne bileyim bir cisim, nesne, hayvan, bunlara odaklandığımızda onu takip ederek çok güzel anlık videolar yakalayabiliyoruz. Şu anda nesne takip modunu açtım ve çimenleri açtım ve şu an düz gidiyorum. Dönüyor, dönüyor, hala dönüyor, montuma kadar dönüyor, dönüyor. Gayet güzel. Şu an geri dönüyorum. Artı bir özelliğine gelirsek D-Log M çekebiliyor bu cihaz. D-Log'da şöyle oluyor. Yani soft bir video çektiğinizde siz bunu shoplamak istediğinizde, rengini değiştirmek istediğinizde istediğiniz şekilde video üzerinden bu renklerle oynayabiliyorsunuz. Çektiğiniz videoyu daha çok profesyonel bir şekilde size hazırlamanızı ve sunmanızı sağlıyor. Bu da bu kamera için gayet güzel. Tabii gelelim şimdi neden bu cihazın hiç eksi özelliği yok mu diyorsunuz? Eksi özellikleri benim birkaç tane beğenmediğim, hoşuma gitmediği özellik tabii. Kendim için söylüyorum, bireysel olarak söylüyorum. Ben daha çok kamplara gidiyorum. Kamplarda videolar çekiyorum. Kamp vlogları çekiyorum daha doğrusu. Şöyle söyleyeyim, yani benim için birazcık daha korunaklı bir cihaz olması daha iyi. O yüzden ben her zaman aksiyon kamerası tercih ediyorum. GoPro kullandığımda da bunu tercih ediyordum. Osmo Action dörde geçtim. Bunda da yani tercih etmemin nedeni suya, toza dayanıklılık, darbelere dayanıklılık olması. Yani bunun en yani kötü dezavantajı bu cihazda suya toza dayanıklılık sertifikası yok. Yani koruyacaksın bu cihazı. Gimbal özelliği var. Bu gimbal yani bir kere düştü mü elinde bence çok korunaklı olmaz. Bence bozulur gibi düşünüyorum yani. Böyle dayanıksız geliyor bana yani. Fiyatına göre kullanırken içim rahat etmiyor, öyle söyleyeyim. Bu kadar minimal taşınabilir cihazı kullanırken içim rahat etmiyor. O da benim daha çok böyle kamptır, doğadır, böyle biraz daha gezerek, yörerek, koşarak falan videolar çektiğim için o yüzden benim için eksisi var. Kimi tabii sade soft videolar gezerek, çekerek böyle yani stabil bir aksiyona karışmadan ya da ne bileyim kamp ortamı olmadan böyle bir düşmeli, kırılmalı, iş yapmalı bir şey olmayan kişiler için tabii yani kaçınılmaz alınacak, vlog çekiyorsan alınacak bir cihaz gerçekten. Ben bu cihazı D J I Osmo Pocket üç diye aldım direkt. Yani paketli bir şekilde almadım. Paketli şekli de mevcut. Onun içerisinde de hem bataryalı kısmı olanı var, mikrofon olanı var. Yani bu da kreatör paketi olarak geçiyor. Fiyat bandı da değişiyor ona göre. Tek cihaz olarak aldım. Benim kutu içeriğimde cihaz çıktı. Şu şekilde de koruma kılıfı çıktı ve alt ünitesi, bundan da bahsedeceğim birazdan. Ve bir de Type-C bir şarj kablomuz var içerisinde. Bir de garanti belgeleri falan filan. Kılıfına koyarken şu kısmı cihazın şu şekilde bakması gerekiyor. Çok korunaklı mı? Soru işareti. Anlık videoları kaçırmamak için, hızlı çıkartmak için gayet güzel düşünülmüş bir kılıf diyebilirim. Ama daha korunaklı kılıflar piyasada var, alınabilir. Çünkü cihazın gerçekten Türkiye'de fiyatı uygun değil. Korumaya almak bence önemli. Yine eksisinden yana gidersek şöyle söyleyeyim. Ya minimal yapmışlar. Tam böyle el boyutunda yapmışlar. Aldığımızda şöyle tuttuğumuzda cihazı ekranı yatay olduğunda, şöyle göstereyim. Ekranı yatay olduğunda tam kavrayamayabiliyoruz. Ekranla dokunmatik ekran olduğu için tabii kilitlenebilir. Fakat elimiz temas edebilir ya da kayabilir, dökünebilir. Tutma şeyi biraz daha rahat olabilirdi. Fakat şu içinden dediğim gibi alt çıkabilir özelliği var ya, hem şarj edebilmek için takılan özelliği. Belki bunun için düşünmüş olabilirler. Ben yani şöyle yorumladım. Bu içerisine taktığımızda büyüyor. Bu ne işe yarıyor? Artı ayağına tripod bağlayabiliyorsun. Tripodla biraz daha uzatabiliyorsun, sabit koyabiliyorsun. Bir de benim aklıma şu geldi. Yani bunu biraz daha rahat tutabilmek için yaptıktan sonra demişler ki bir tık aşağı doğru uzatalım ki daha rahat tutsunlar diye. Bunu sonradan eklemeleri güzel olmuş. Tabii cihaz büyüyor. Minimal cihaz bir tık büyüyor. Ama tutmamız biraz daha rahatlaştırıyor. Yani biraz daha rahat hissettiriyor. Daha böyle kavruyor insan. Aynı zamanda size bu videoyu anlatırken de ses testlerini de yapıyor olacağım dışarıda gezerken biraz daha rüzgarda, yani sesli ortamlarda biraz daha bunun sesini test ediyor olacağım. Artı stereo kayıt mevcut ve üç adet de şu yanlarda mikrofonu mevcut. Mikrofon kalitesi dediğim gibi incelerken bunu siz de duymuş olacaksınız. Ben de duymuş olacağım. Selfie modu açık bir şekilde ses testi yapıyorum şu anda. Sesim Osmo Pocket üçten geliyor size. Nasıl buldunuz? Yorumları yazın. Ses konusunda nasıl? üç stereo mikrofonlu mini Osmo Pocket üç nasıl ses konusunda? Bunu yorumlara yazın. Yorumlarda merak ediyorum sizin de düşüncenizi ve nasıl bulduğunuzu da tekrardan yorumlara yazın. Ve bu videoyu nasıl bulduğunuzda da yorumlara da bahsedin. Bu tarz videoların gelmesinin devamını istiyorsanız yine beğenip yorum atmayı unutmayın. Bu cihazın gece çekimlerinden de çok bahsediyorlar ve çok övüyorlar. Gece deneyimini yani sizden duymak istiyorum. Yorumlarda bahsedin istiyorum. Sizce bu gece deneyimi, gece videoları ya da fotoğraf kareleri, gece çekimi bu cihazın nasıl olmuş? Bunu yorumlarınızı gerçekten istiyorum. Kullanım detaylarından bahsetmek istiyorum. üç kere tıkladığımızda selfie moduna geliyor. Yine üç kere tıkladığımızda hızlı bir şekilde karşıyı çekiyor. iki kere tıkladığımızda sabitliyor görüntüyü. Ekstra zoom özelliği de eklendi buna. Ekstra zoom'unu da yapabiliyorsunuz. Bir de bu cihazda S D kart girişini dışarı yapmışlar. Çok korunaklı durmuyor yani. S D kart girişini beğenmedim. Biraz daha gizli saklı yapabilirlerdi. Bu cihazda anlık bir batarya değiştirme olanağı mevcut değil. Fakat bu cihaz on altı dakikada yüzde seksen şarj olabiliyor ve iki saatlik sana video deneyimi sağlayabiliyor. Şarj süresinin uzun olması, uzun gitmesi gayet güzel ve hızlı şarj özelliği olması da bu cihazda gayet artı bir özellik. O yüzden yedek batarya aramamıza gerek yok. Powerbank ile şarj edilebiliyor ve artı özellik olarak sayabilirim bunu da. Şimdi genelde bütün aksiyon kameralarında veya bu tarz ürünlerde hızlı şarj özelliği var. Ama bunda da on altı dakikada yüzde seksen şarj vermesi gayet başarılı ve güzel olmuş. Burada da menüyü birazcık anlatmak istiyorum size. Menü şu şekilde. Burada kendi ayarlarınızı, kendi profilinizi oluşturabiliyorsunuz çekiminizi. Burada ayarlar seçeneği mevcut. Ayarlardan istediğiniz bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Türkçe dil desteği olduğu için de zaten çok rahatlıkla kullanım sağlayabilirsiniz bunda. Parlaklık ayarları var cihazın. yüzde yüz, yüzde sıfır. Bu, bu şekilde parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Selfie modunu açtığınızda yüzünüzü algılama yapıyor. Burada da gimbal'ın modları var. Modlarına buradan ulaşabiliyorsunuz. Takip etme modu. Şöyle kaydırdığımızda da çözünürlüğümüzü buradan ayarlayabiliyoruz dört K'da. Kare yazılarımız bu şekilde. Slow motion var. Pro modu var. Buradan seçebiliyorsunuz. Burada ayarlarımız mevcut. Pro modunu kapatabiliyorsunuz. Açabiliyorsunuz. Burada pozlama ve güzel çekimleri almak istiyorsanız Pro modunu kullanın derim. Bunu iyice güzelce öğrenip bunu kullanın derim yani. Yani menü kullanımı kolay. Her şey basit. Türkçe dil desteği de var. Bu anlaşılabilir. Kolay modda kullanabiliyorsunuz bunu. Kapatması da kolay. Anlık hemen kapatıyoruz. Tak. üç saniye kapanmasını bekliyoruz. Gimbal kendini toparlıyor.
Şu şekilde de hop buraya konuluyor ve bu kadar basit. Alttaki aparatı da şuradan bastırarak direkt çektiğinizde geliyor. Takması basit zaten, Type-C girişli. Kilitleniyor yine aynı şekilde. Evet arkadaşlar, Osmo Pocket üçü nasıl buldunuz? Yani alır mısınız, almaz mısınız? Bunlar gerçekten tartışılır. Yani ben daha çok aksiyon kameralarını tercih ediyorum. Tabii bunda görüntü daha iyi aksiyon kamerasına göre. Tabii bunu tartışmamız mümkün değil. Siz de gördüğünüzde yan yana kareleri koyduğumuzda bunu göreceksiniz. Tartışmamız mümkün değil. Fakat dayanıklılık, uzun şarj süresi bunlar da aksiyon kameralarında bir tık daha iyi. Ve izlediğiniz için buraya kadar videoyu teşekkür ederim. Yorum yazıp beğeni atmayı mutlaka ihmal etmeyin. Ve bu tarz inceleme videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olun, bildirimleri açın. Teşekkür ederim.